Birkaç çeşit yolu var. Bir bağırsaklarda mekanik çözülme yaparsınız. Bir de bağırsaklardaki enzimleri aktive ederek yapılabilir. Kabızlıkla ilgili insanların rahat bulabilecekleri bir şeyler önermek istedim. Mesela elmayı rendeleyip keten tohumu ile, pisilyum ile ve yoğurt ile akşamdan mayalamak suretinde bekletilerek sabah aç karnına içildiği zaman neredeyse çözülmeyecek kabızlık cinsi yoktur.
Bir dakika, bir daha söyleyelim hocam. Elmayı rendeleyeceğiz.
Elmayın kabuğunu soyduktan sonra bir rende ile rendeleniyor.
Evet.
Şimdi
Elif Hanım yapacak bize.
diyetisyenimiz Elif Hanım onu bize bir hazırlasın.
Hı hı. Pisidyum dediniz hocam. O ne işe yarıyor?
Evet, evet, burada pisilyum dünyada yaygın olarak bilinen tokluk hissi veren, sindirime katkı sağlayan bir buğday türü gibi bir tohumdur.
Onu ilk defa duydum.
Hatta keten tohumu gibi şurada örnekleri de var.
Her yerde bulabilirler mi bunu?
Evet, bunu bulabilirler. Dünyada çok yaygın, aktarlarda vesairede bulunur. Bundan bir tatlı kaşığı insanlar zeytinyağıyla katıp alabiliyorlar, su ile katıp alabiliyorlar ve girdiği suyu jel kıvamına getirir. İnsanlarda bu sebeple tokluk hissi oluşturuyor ve bu midedeki bir tatlı kaşığı 2-3 yemek kaşığı gibi 5 yemek kaşığı bir dolduruyor.
Ha, mideyi dolduruyor.
Doldurduğu için de insanlar tokluk diyet programlarında bu çok kullanılan bir şey. Şöyle rendelenmiş elmanın üzerine Elif Hanım bir tatlı kaşığı pisilyum tohumu, evet, bir tatlı kaşığı öğütülmüş keten tohumu
Hı hı.
ve bunun tamamının üzerini ama tamamını kaplayacak şekilde şöyle bir şey yapılabilir. Belki bunun biraz daha dar bir kapta tutulabilir.
Hı hı.
Üzerinin tamamını yoğurt ile kaplamak suretinde kapatılması ve akşamdan sabaha kadar o mayalama işleminin bekletilmesi gerekiyor, sağlanması gerekiyor.
Bekleteceğiz.
Tamamını bardağa şeyine kapatabilirsiniz. Kaseyle de yapabilirsiniz. Evet.
Bunu akşam yapıyoruz.
Evet.
Sabaha kadar bekletiyoruz.
Sabaha kadar dolapta da bekletilebilir, dışarıda da bekletilebilir. Yoğurdun biraz ekşimesi söz konusu olabilir. Gerçi hazır yoğurtlar artık pek ekşimiyorlar, koruyucu madde vesaire içerebildikleri için. Ama bu tabloyu buzdolapta da bekletilebilir, dışarıda da olabilir. Sabah aç karnına yemekten 2 saat önce tüketilmesi durumunda bunu tüketen herkesin bağırsaklarının tamamen açıldığını, midesinin tamamen boşaldığını, öyle bir rahatlık hissedecekler ki gerçekten bu uygulama çok pratik, herkesin yapabileceği ve çok değerli, büyük katkılar olan bir öneri oldu.
Harika. Ne yaptık? Bir kez daha tekrar edelim.
Evet.
Elmayı soyduk, rendeledik. Bir tane elmayı, bir tatlı kaşığı pisilyum koyduk ve da keten tohumu koyduk.
Evet. Evet. Bir tatlı kaşığı keten tohumu.
Yoğurtla da üstünü kapattık. Sabaha kadar bekledik mayalanmasını. Sabah aç karnına yemekten 2 saat önce bunu yediğimiz zaman inanılmaz bağırsaklarda rahatlama olacak.
Kesinlikle inşallah.
Yani bunu deneyeceğim hocam.
Ben ezberlemenizden anladım hocam.
Bunu <laughs> ezberledim ve bunu deneyeceğim.
<laughs>